Babuşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Raft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. En son abi hem gün doğumunu hem de gün batımını izleyebilmek için kendimize iki şirin mekan tasarlamıştık. Buralarda oturup yemeğimizi yiyip böyle kendi kendimize takılacağımız bir yer inşa etmiştik abi. Düşük, anlamsız, anlam boşluğu olan bir cümle oldu, farkındayım bu arada. Tam toparlayamadım ama geçen bölümde güzel işler başarmıştık babuşlar ve Raft kaldığı yerden son hızıyla devam ediyor abi. Bakalım bu bölümde neler yapmaya çalışacağız, hep birlikte göreceğiz. Açıkçası burayı komple yıkıp bir ikinci kat tasarlayabilirim abi. Ne dersiniz? Burası benim inşa alanım falan olur. Buralara daha değişik şeyler yaparım. Ağaçları bir üst kata taşımış olurum abi. Ki bence bu şekilde daha mantıklı olabilir. Bu arada serinin devam etmesini istiyorsanız babuşlar, keyif alıyorsanız beğenerek destek olmayı ihmal etmeyin lütfen ve aha saldırmaya geliyor eleman. Kardeş sen kime saldırıyorsun? Nereye saldıracaksın? Hayırdır? Hayırdır birader? Sahipsiz mi zannettin lan burayı? Sahipsiz zannetti herhalde. Artık böyle bir önlem şeridimizde olduğu için abi hiç sıkıntı çıkmaz. Kopardı mı, şey mi yaptı böyle, parçaladı mı, bozdu mu, etti mi şarkı? Hemen hepsini hallederiz abi. Hiçbir sıkıntı yaşamayız. Ki şu yeni yaptığımız yerde güzel oldu baba. Burası işte benim yemek pişirme mekanım abi. Burası benim yemek pişirme mekanım. Ben burada tatlış tatlış yemeğimi pişireceğim. Efendime söyleyeyim, oturacağım, kalkacağım, yatacağım. Kafama göre takılacağım. Şu birkaç tane şeyden kurtulalım abi. Ağaçların bir kısmını da yerine koyalım. Ben hiç odun depolayamadım ya. Ağaçların bir kısmı, evet, odunlar değil de ağaçların bir kısmı. Saldırmaya geliyor bu manyak ha. Bir rota değiştirdi, bir şeyler yaptı, anlamadım. Herhalde dedim saldırmaya geliyor. Kardeş geleceğin varsa göreceğin de var deyip mızrağı çekip çıkacaktım karşısına. Ki bir ufaktan geri vites yaptı eleman. Abi iç suyunu iç iç, ondan sonra <laughs> deyip duruyorum böyle. Sanki 40 yıllık sigara tiryakisi gibi. Öhöhö diye 50 defa nefes veriyorsun abi. Bu arada turplar falan bayağı olgunlaşmış ya. Oyunun multisi var, farkındayım ama yani multiplayer'da yapılabilecek pek fazla bir şey yok babuşlar ya. Hani en fazla inşa mekaniği üzerine falan kafanı yorarsın, biliyor musun? Onun dışında pek fazla bir şey yok. Bu arada bu balık niye saldırmıyor lan? Kardeş hayırdır, moralin falan mı bozuk? Ben şuradan balık tutayım, bir yandan da seni izleyeyim o zaman. Morali falan bozuk herhalde ya. Niye saldırmıyorsun birader? Canını sıkan bir durum mu var? Ha, konuşmak, dertleşmek istersen ben açayım yani. Bana derdini anlatabilirsin. Ama böyle tavırların pek hoş değil yani. Onu söyleyeyim. Çok depresif takılıyorsun. Şarkı depresyona mı girdi acaba ya?
Kanki yani biraz depresyonda gibisin. Hayır yani bir derdin varsa söyle, dertleşelim abi. Arkadaşlar bugünler içindir Şarki. Bir derdin bir sıkıntın varsa anlat abine. Abin sana cevap versin. Vay be. Köpek balığı bile depresyona girdi herhalde ya. Şarki. Gel hadi bir kere ısır da barışalım. Harbiden geliyor. Gel hadi bir kere ısır da ödüşelim. <laughs> Ödeşelim de diyemedim. Ödüşelim abi. Şarki. Canın neye sıkkın? Gel de bir kütükleri ısır, kendine gel ya. Ya sen önceden böyle değildin ya. Ne canını sıktı oğlum senin bak. Sabahtan belli çevrende dört dönüyorum. Gece olacak neredeyse. Isır döveyim gideceğim ya. Bu bizim normal bir şeyimiz abi yani niye bu kadar üzerine alındın anlamıyorum ki. Şarki depresyona girmiş babuşlar. Hacı. Ya oğlum. Jerry Tom'a alınıyor mu lan? Ya da Tom Jerry'ye alınıyor mu abi? Bak götünü döndü gidiyor. Kardeşim buraları toparlarız sonra. Jerry Tom'a alınıyor mu oğlum? Sen hiç yani Tom'un böyle Jerry'ye alındığını gördün mü abi? O farecik neler ediyor o kediye? Neler ediyor o kediye abi? Sen hiç Tom'un alınganlık ettiğini gördün mü? Ya da Sylvester ve Tweety kardeşim bak. Ha? Ha şöyle. Bul baba yolunu bul ya. Yolunu bul ya. Kendine geldi. Şarkıyı depresyondan kurtardım da bu sefer de paçayı kurtaramıyordum abi. Yapıştı bırakmadı. Yani hiç Sylvester'ın Tweety'ye falan kızdığını gördünüz mü abi? O Tweety'de neler ediyor yani? Az değil Kanarya Efendi. Jerry falan böyle yani. O Tom'a neler ediyor abi? Ne eziyetler ediyor ya. Sahibi Tom'a görev veriyor. Diyor ki diyor bak bu... Ha, toparlayamıyoruz. Anladım. Ağzımıza kadar doluyuz çünkü. Bir de üstüne üstlük balık aldık yetmezmiş gibi. Abi plankları falan al. Yani hacı sahibi görev veriyor. Diyor ki Tom'a bu yemeklere dokunulmayacak diyor. Jerry ona neler ediyor neler yani alınmıyorlar. Bizim köpek balığı efendi geliyor alınıyor. Yani köpek balığının depresyona girdiğini de ilk kez burada gördüm abi. Şarkı bir ayrı ya. Şarkı bir ayrı baba. Tamam yani hani anlıyorum. Anlıyorum. Sürekli yenildiği için üzülmüş olabilir. Artık onun için bu yaptığımız aktivite keyifli olmayabilir. Ama küsüp darılıp böyle saldırmaması falan çocukça abi. Bunu kabul edelim. Darılıp saldırmaması çocukça. Şimdi bir şey diyeceğim. Oho, metaller de ağzına kadar dolu neredeyse.
Biz ne yapacağız baboli? Her şey ağzına kadar dolu abi. Yemekler orada. Ha burada materyaller falan var. Getir baba yemekleri. Getir getir. Getir. Hatta yemekleri bir yemek yiyelim ya. Bir yemek yiyelim abi. Şarkı Efendi ile uğraşacağız diye yemek yemeyi ihmal ettik yahu. Vallahi Şarkı Bey'in depresyonuyla ilgileneceğiz diye yemeği ihmal ettik abi. Olur mu öyle şey ya? Vay Şarkı Efendi vay. Saldırmadı bir saat. Hacı ben diyorum ki şu kata şöyle bir yenilik falan mı yapsak abi? Gerçi neyin yeniliğini yapacağım? Bak yenilik değil de bir kat daha yapalım buraya. Burayı pencerelerle falan kaplayalım. Dur bak aşağıdan ben ineyim şimdi biraz odun modun alayım. Şöyle laflarken bayağı odun birikmiştir abi zaten. Ondan sonra şuradan birazcık şey alayım abi. Böyle metal parça alayım. Çivim de var nasıl olsa. Şuradan çiviyi de alayım abi. Gerçi çivilik bir şey yok ya. Çivi sadece normal eşyayı yapmaya yarıyordu. Atlayamadım baba ikinci kata ama hallederiz. Sıkıntı yok. Şimdi baboli bir direk abi. Bak bir direk buraya. Bir direk buraya. Bir buraya. Heh, bir tane de tam şu ortaya yap ki hiçbir yere geçemeyelim Samet. Yo geçebildik. Hayret geçebildik. Şarki. Oğlum bu köpek balığı harbi depresyonda lan. Abi saldırmıyor falan. Bu arada suda ayın yansıması falan gayet hoş ha. Onu da söyleyeyim. Baba Şarkıyı gören oldu mu ya? Harbiden depresyona girmiş yaratık. Harbiden depresyona girmiş yani. Vay canını yediğim ya. Ben de tek dertli benim sanıyordum. Oğlum ıssız adadayım. Tek başımayım. Patates yemekten kabız oldum. Ben ne yapayım kanka? Bir de sen beni düşün. Senin yine balık arkadaşların falan vardır. İki gulu gulu yapar, lagalugunu yaparsın yani. Hani. Abi Şarkı galiba bu diyarı terk etti. Şu köpek balığını gören var mı aranızda hocam? Oğlum sen benim tek dostumsun lan. Yapma etme böyle. Haydi. Haydi. Sinsi sinsi yüzmeye devam. Vallahi bir köpek balığının depresyonu eksikti abi. O da oldu. O da oldu. Uğraşmadığım bir köpek balığının depresyonu vardı. Köpek balığı da depresyona girdi abi. Ben bu arada üst kata insan gibi bir çıkış ne zaman yapacağım hiçbir fikrim yok ya. Şurayı boş bırakacağım abi. Şurası benim atlayıp gelme yerim olacak. Şöyle şuralara bir de şey çekelim abi. Mis gibi camlı duvar çekelim. Oh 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 oh. Tadından yenmez tadından. Getir abi. Her taraf böyle camlı duvar olacak ama ama ama. Odun yetmiyor işte. Yetmiyor usta. Odun bulamıyorduk. Odunsuzluktan çıldırıyorduk.
Yani odunsuzluktan niye çıldırıyoruz ama? Bu köpek balığı bir şeyler planlıyor mu acaba ya? Şarkı Efendi niye böyle yapıyor acaba? Çok merak ediyorum gerçekten. Bak gün doğumunu izleyelim birlikte Şarki. Gel barışalım bak, böyle yanlış yapıyorsun hacı. Böyle yanlış yapıyorsun. Gel gün doğumunu izleyelim abi. Ya da ben bir lootumu yapayım. Sen de oradan götümü kes, suya düşersem ısırırsın. Bak, normalde bu kadar duygusal takılmam yani. Mızrağı alır geçiririm kafaya da. Bilmiyorum, bu sefer bir Şarki'ye karşı duygulandım abi. Sanki ona haksızlık yapıyormuşuz gibi hissettim. Hemen yüzsüzleş. Hemen yüzsüzleş. Pirana alsak senden daha iyiydi be. Hemen yüzsüzleş. Onar baba. Onar baba. Ben yarım kalan inşaatıma devam edeyim. İyilik yaramıyor bu köpek balığı milletine. O nasıl bir şeyse. <clears throat> Köpek balığına trip atıyorum abi şu an. Size de iyilik yaramıyor. Patatesimi de yedim abi. Balık tutmak iyi geldiydi ya. Bir ara balık tutmaya devam edebilirim. Şöyle şuraya window wall çekmeye devam. Camları döşemeye devam abi. Şurayı açık bırakıyoruz çünkü burası bizim girişimiz. Ondan sonra artık yukarıyı da floor'la kapatıyoruz abi. Floor lan. Heh. Kapat hacı. Buranın üst katına nasıl çıkacaksın Samet Efendi? Vallahi onu hiç düşünmedim abi. Gerçekten onu hiç düşünmedim. Buradan bir üst kata nasıl çıkarım? Hiç hesap etmedim. Herhalde sandalyeden böyle yaparım bak. Şu iki yeri açık bırakırım abi. Öyle zıplaya zıplaya geziniriz ortalıkta ya. Tavşan gibi zıplaya zıplaya geziniriz. Bak aynen. Şöyle şu ikisini boş bırakırım abi. Zaten bir tek bu iki yer boş kalmış. Buradan böyle. Eğer dolu olsa zıplayabilir miyim oradan? Yok, zıplayamam. Bak şurada benim üstüm dolu abi. Yok acı, zıplatmıyor. Aynen. En az iki birimin boş olması gerekiyor ki zıplayabilesin. Şarki. Buradan da manzara güzelmiş ha. Ama kapatmazsak çok şey duruyor be abi. Böyle bir fena duruyor gibi yani. Hani kötü duruyor gibi. De zıplama için ben bir şeyler ayarlarım ya. Dur bakayım aşağıdan ben bir biraz odun toparlayayım da. Zıplama için bir şeyler ayarlayacağım hacı abi. Zıplama için bir şeyler ayarlayacağım. Şurada bir odunlarımızı toparlayalım. Kaçırdık mı bir şeyler? Yok, iyi.
Yine fazla fazla şey birikmiş abi. Şu turpu falan da at. Şunu da at. Yine 10 tane scrap'ten birikmiş. Çok güzel. Scrap'lerden falan biriksin ya. İç acı suyu. Şuradan suyunu da doldur. Buradan odununu modununu da topla abi. Gel baba. Gel baba. Şimdi önce bir şu üst katı halledeyim. Ondan sonra da bir şeyler ayarlarız abi ya. Ondan sonra da bir şeyler ayarlarız şimdi. Şurayı bir kapatalım. Foundation'la. Floor'la pardon. Burayı bir kapatalım abi. Şu dışarıya çıkışı adam akıllı bir şeyler ayarlayalım artık şimdi. Misal şuraya bir pılar koyalım abi. Tamam mı? Bunun üzerine floor koyalım. Şuraya bir tane daha floor koyalım. Bir tane de şuraya koyalım abi. Koyamıyoruz. Koyamıyoruz. Aşağı bir tane daha destek lazım. Ya fark etmez ya. Destek yaparım da şimdi görüntü kötü durmasın be abi. Görüntü kötü durmasın. Şimdi ben buradan nereye bağlayacağım? Ben buradan neye bağlayacağım kanka? Onu da göstereyim sana. Şuraya kasa gibi bir şey koyacağım. Kasanın üzerinden atlanır mı misal? Bir saniye abi. Yok, kasanın üzerinden atlamaya yetmiyor. Kasa ve meşale kombosu yapacağız sanırım. Hani şöyle kasanın üzerinden meşaleye atlanıyor mu? O kadar uğraşacağıma ben niye merdiven yapmadım? O da bir düşünülmeli değil mi? O kadar uğraşacağıma neden merdiven yapmadım? Buranın çıkışı böyle güzel de buraya merdiveni nereden döşeyelim abi? Merdiveni şuradan döşesek yer kalmıyor abi bu sefer içeride. Yani çok kötü mekan tasarımı yaptım. Ev göt artı 1'e döndü abi. Mis gibi böyle 3 artı 1'lik camış gibi ev yapmak dururken harbiden tuttum. 3 artı 1 değil göt artı 1 ev yaptım. Sığamıyoruz içeri. Tamam bak şimdi. Mantıklı olacağım abi. Şu ışıklandırmayı bir alıver. Şu ışıklandırmayı bir alıver abi. Süpersin. Baba al ışıklandırmayı. Koy buraya ışıklandırmayı. Buradan böyle, buradan böyle. Bir de şuraya ışıklandırma. Buradaki ışıklandırma da üst kat abi. Ne uğraşıyorum ya. Hemen bakalım abi diğer ışıklandırma için ne gerekiyor. Ama ışıklandırmanın üzerine zıplamak için de. Dur bakalım. Şöyle birebir de ışıklandırmanın üzerine zıplanıyor mu? Yok abi. Birebir de zıplanmıyor. İlla bir sandık da lazım.
Saldırmaya mı geliyorsun lan? Sakin ol oğlum, saldırmaya geliyor gibi geldin öyle. Şimdi bunun için bir tane boş kap lazım. Tamam. Tamam abi, ışıklandırmayı yaptık. Işıklandırmayı bir saniye bak, şuraya floor konuyormuş, tamam. Kanırtıyor bu arada, farkındayım. Gideyim de bari yerine yenisini yapayım. İşte arkadaş atsan atılmıyor, satsan satılmıyor bak. Koparmış gitmiş. Koparmış gitmiş. Hiç düşünmüyor ki bu adam bunu yapana kadar neler çekiyor. Kim bilir ne türlü şeylere katlanıyor. Simetri hastası mı? Yanlış çakınca kafayı yiyip tekrardan silip silip yapıyor mu? Değil mi? Bunlar düşünülmesi gereken şeyler. Ama Şarkı Efendi de nerede o incelik? Ağzına tükürürüm oğlum senin bak. Şimdi hacı. Bir saniye. Buradan geldik abi. Bak. Buranın çıkışı bu şekilde değil. Ben bir avelim lan. Abi harbi ben bir avelim o zaman. Bak öyle değil, öyle değil, öyle değil. Bekle, bekle, bekle. Her şey planladığım gibi ilerlemiyor abi. Bazen her şey planladığım gibi ilerlemiyor. Bunlar olabilecek şeyler abi. Bunlar olabilecek şeyler. Karşılaşılabilecek aksaklıklar. Normal yani, bunlar olabilecek şeyler. Şurada suyumuzu içelim. Burada tekrardan doldurtalım. Ondan sonra buradan tekrardan bir suyu şey yapalım. Çok güzel. Bir de yemek yiyelim abi. Balıklar pişmiştir. Gidelim şu balıkları yiyelim. O balık tutmak çok daha iyi açlık doyuruyor ha. Keşke hep balık tutsam. Neyse bak şimdi. Şimdi olay nasıl abi? Olay nasıl? Şuraya koyuyorsun bir tane. Tamam mı? İki tane de sandık yapıyorsun abi. İki tane sandığı yapamadık. Hayret. Bak sandık, sandığın üstünden bu, bunun üstünden bu. Bunun da önüne bir sandık gelecek. Bunun üstüne zıplayıp üçüncü kata çıkacağım. Yemişim merdivenin abi. Bence mis gibi sistem. Nereden baksan iyi sistem yani. Şimdi bir saniye. Ben ne yapacaktım? Heh. Şu turpları falan toplayalım abi. Valla patates yemekten kabız olacağız artık bir süre sonra ya. Yine patates ekmeye devam etsek mi acaba? Abi ben yine iki patates iki turp ekiyorum ya. Şunları da 6 6 yerleştirelim şöyle. Bunları da bir fırına pişmeye verelim. Sanki fırınımız var gibi.
Şu iki patates de şurada pişsin. Patatesleri çiğ çiğ yemeyeceğim. Bana bir tane daha şey lazım abi. Şuradan bir onluk alacağım. İki tane onluk alacağım hatta. Bir tane onluğu direkt kullanacağım için. Bir tane sandık yapacağım abi. Sandığı yaptıktan sonra buradan yukarı çıktım. Buradan buraya getirdim. Abi kombomuz hazır. Sandık üzerine meşale atıyorsun abi. Takır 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 takır. Oh. Musa hepsini döktün abim. Aferin. Aferin sana. Heh. Tamam. Üçüncü katı da çıktık abi bu vesileyle. Bence gayet nice. Artık yani üçüncü katta da çalışmalara başlayabiliriz. Şuradan böyle yığınla materyal gelecek gibi duruyor ama o materyaller niye oradan ilerlemiyor hiçbir fikrim yok ya. Burası full olduğu için oradan ilerlemiyor da olabilir tabii, bu da bir seçenek. Abi yaprak atma artık. Abi artık yaprak atma, yeter. Yeter vallahi, yaprağa doyduk ya. Plank'e doyduk abi. Neyse. Odunları alalım. Baba doyduk doyduk, atma. Atma. Atma bak güzel bak, şunlardan atıyorsun ne güzel, canımı yiyorsun, sonra o planklerden atıyorsun direkt şey oluyor yani, bozuşuyoruz yani, hiç hoş değil. Her neyse babuşlar, izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Benden bu bölümlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki bölümlerde maceramıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi kat çıkma şeklini de bulduk abi. Kat çıkma metodunu. Böyle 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 hallederiz ya. Ya da böyle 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 hallederiz derken nasıl hallederiz? Ben şuraya devam edemem. Hani buraya bir üst kat şeklinde yapayım. Şuraya bak. Bir tane daha destek atmayı başarsam. Ondan sonra desteğin akabine şuralara da geçit koysam. Şuradaki sandığı kırmam gerekir. Ne var burada? Bol bol ip var abi. Bir ara bir base'e çeki düzen vereceğim ama ne zaman bilmiyorum tabii ki. Her neyse. Sonraki bölümlerde görüşürüz babuşlar. Bay bay.